Teşekkürler öncelikle bugün sohbete katıldığınız için. Bugünün aslında konusu biraz benim üzerine uğraştığım konu peyzaj, kent, doğa. Peyzaj mimarı olarak buradayım.
Peyzaj ne demek?
Peyzaj aslında doğayı resmetmek ama günümüzde kamusal ve alanların, yani mimari dışındaki kamusal alanların, açık alanların, parkların, okulların estetik ve fonksiyonel olarak tasarlanması ve aynı zamanda sosyal hem de sosyal yönü de düşünülerek bu konularda uğraşan bir meslek alanı peyzaj mimarlığı olarak tanımlanıyor. Şehir planlamayla ilişkili olan bir alan. Aslında kentsel tasarımcı olarak da buradayım. İşte Ankara'da doğup büyüdüm. 2012 yılında ilk defa üniversite döneminde peyzaj mimarlığı okurken Almanya'ya geldim. Ve 6 yıldır da burada peyzaj mimarı olarak bir ofiste çalışıyorum. Burada çalışma alanım kentsel tasarım, peyzaj mimarlığı, şehir planlama ve bu konuda yarışmalar üzerine. Yani kentsel tasarımın konusunda ve peyzaj mimarlığı konusunda yarışmalar üzerine çalışıyorum. Tasarım ağırlıklı olarak çalışıyorum. Burada başlattığım bir topluluk var. Ondan birazcık bahsetmek istiyorum. 3 yıldır sosyal olarak bir başlattığım bir topluluk. Ben sohbet etmek istiyorum. Eski kent yapısında kentin merkezi aslında bu bir kahvaltı da yapıyoruz. Yumurta modeline benziyor. Yumurtanın ortasında eski kent şehri. Dış çeperinde de peyzaj aslında. Yani burada işte tarımsal alanlar ve doğal alanlar şeklinde. Endüstri döneminde bunun değiştiğini, kentin büyüdüğünü görüyoruz. Yavaşça peyzaj elemanları, yani doğa dediğimiz insan aslında elinin gerçekte değmediği ama sonradan aslında elinin de değdiği, bizim peyzaj mimarları aslında meslek olarak da onu uğraşıyor. Yani doğayı bir şekilde alıp kente getirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bizim mesleğimiz yeni bir meslek o anlamda. Bu bahçecilik ve bahçıvanlıktan gelen ama günümüz kentlerinin işte bu şekilde bu endüstri sonrası artık kompleks bir hale gelmesi, büyümesiyle beraber bu işin içinden çıkamaz oldular ve bunun bir mesleki hale dönüşmesi durumu peyzaj mimarlığını doğayı ortaya getirdi. Benim ama aslında çok daha da yeni bir alan daha var. Buna da kentsel tasarım deniyor. Bu da tam peyzajın, mimarlığın ve şehir planlamanın, bunları bir daire olarak düşünürsek bu çalışma alanlarını, ortasında kentsel tasarım duruyor. Kentsel tasarımda az önce bahsettiğim gibi kentler artık nüfus olarak çok büyüdü. Köyden geçe de kente çok büyük göç var.
Dolayısıyla kentsel tasarım önem kazandı ve bu üç alanın beraber çalıştığı bir alan olarak ve buna artık günümüzde tasarımcılar, grafik tasarımcılar, farklı mesleklerden de mühendisler mesleki faaliyetlerini devam ettiriyor. Yani bu çok basitçe bir mesleki tanım, işte benim nelerle uğraştığımla ilgili bir konu. Almanya'da bu bahsettiğim kentsel tasarım konusunda bir alan ve kamusal alanlarda fikir yarışmaları açılıyor. Ben bu konularda tasarım fikirleri üretiyorum. Belki biraz da şundan bahsetmek gerekir. Türkiye ve Almanya arasında bunun farkı nedir? Bu da ilginç bir konu. Türkiye'de mesela bu yarışmalar yapılıyor. Kentsel tasarım yarışmaları. Ancak çok az sayıda. Türkiye'de bu konularda, kamusal alanlarda aslında bir tekelciliğe yönelik bir yapılaşma var. Yani politik olarak mesela işte efendime söyleyeyim, siz birini tanıyorsanız oradan bir proje alma durumu var. Hani Almanya'da bu anlamda biraz daha süreçler, bu proje süreçleri biraz daha transparent, biraz daha yarışmalar aslında şey de sağlıyor. Yani küçük ofislerin ya da küçük bu konuda çalışan küçük işletmelerin bu alana girebilmesini ve kendi söz sahibi olabilmesini sağlıyor. Bir diğer bahsetmek istediğim konu katılımcılık. Buradaki Almanya'da Türkiye farkını karşılaştırırsak, burada katılımcı süreçler var. Özellikle yerel politik yapılanmaların bir alan hakkında mesela bir fikir yarışması açıldı. Teknik olarak ofisler davet ediliyor ve bunlar halka açık bir şekilde sunuluyor bu yarışmalar.
Evet.
Ve herkesin fikri alınıyor. İşte böyle bir çözüm önerisi var, ne düşünüyorsunuz? Herkesin fikri soruluyor. Yani bu şekilde bir katılımcı bir süreçten bahsedebiliriz.
Bizim şey yolları gibi, bisiklet yolları gibi yıllarca şey yapıldı mesela, evlere kadar gelindi, imzalarımız alındı, istiyor musunuz o Goethestrasse'nin bisiklet yapılması? Bayağı uzun bir süre şey yapıldı, tartışıldı.
Ben de mesela Philosophenweg'de oturuyorum. Orada da bir Kassel örneğinden verecek olursak orada bir bisiklet caddesi yine söz konusu. Orada belediyede çalışan bu konuda Straßenamt'tan çalışan görevliler gelip projeyi sundular. İnsanların fikirlerini alıyorlar. Yani bu önemli bir şey çünkü bizim yaptığımız mesleki olarak işler aslında kamusal iş alanlar.
Aynen.
Dolayısıyla kullanıcının istekleri ve ihtiyaçları doğrultusunda bir şeyler yapmamız lazım.
Geçmişteki hatalar aslında bundan da kaynaklandı biraz. Şu anlamda geçmişte bir mimar vardı, çok büyük bir ego vardı. O tasarladı her şehri. Buna biz yukarıdan aşağıya tasarım diyoruz. Onlar şehirlerin nasıl olması gerektiğine karar verdiler. Onlar bilir kişiydi. Günümüzde bunların değiştiğini görüyoruz. Yavaş yavaş aslında aşağıdan yukarıya bir tasarım. Mesela burada örnek verecek olursak New York kenti artık büyük master planlar yapmamaya karar verdi. Bunların yanlış olduğunu, bunların insanlara hani bir büyük bir şehrin kurulmasından ziyade aslında küçük oluşumlarla, küçük yapı, küçük örgütlenmelerle şehirlerin kurulması gerektiğine yönelik bu şekilde fikirler var. Ben de kendim kişisel olarak buna katılıyorum. Geçmişteki hataların tekrarlanmaması için.
Yatay olmaktansa yukarıya doğru, yani yüksek binalarla daha az alanda, daha az alanın kapanması işte betonla ve bu yüksek binaların da yeşillendirilmesi konusunda bir takım fikirler var. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Bu konuda Amerika'ya aslında urban sprawl dedikleri bir akımla başladı bu. Onlar şehirleşmelerini çok geniş alanlara ve çok büyük arazilere yaptılar. Bunun da çok kötü bir takım şeyleri oldu, yansımalar oldu. Çünkü artık sokak yaşamı diye bir şey olmamaya başladı. Herkesin kendi kocaman bahçesi, özel mülkiyeti ortaya çıktı. Dolayısıyla bir kamusal ve bir sosyal yaşamdan bahsedemez olduk. Ama Le Corbusier bir mimardı. Onun şehir önerisi geleceğe yönelik aslında dikey bir şehirleşme. Geleceğin şehri onun fikirlerinde o dönemki yıllarda yanlış bilmiyorsam işte bundan en fazla 100 yıl öncesine gidebiliriz. Endüstri sonrası betonun malzeme olarak da bulunmasıyla artık çok yüksek binalar üretebilmeye başladık insanlık olarak. Onun fikri peyzajın çok geniş alanlarda olması ve çok dikine yerleşimde. Bu sayede hem parklara sahip olabilecektik. Aslında buna örnek olarak sosyal konutları da verebiliriz, işçi blokları vesaire verebiliriz. O da o akımın aslında bir devamı gibi. Bunun iyi örnekleri var ve kötü örnekleri var. Çok yani burada aslında biraz mimarinin kalitesi de biraz
Bauhaus tabii biraz farklı.
Bauhaus öneme giriyor. Benim fikrim bunun aslında bir denge kurulması gerektiği konusunda. Bu da şu anki mesela standartlara baktığımız zaman kentsel tasarım 4-5 katlı evlerden bahsedebiliriz. Çok yüksek olduğu zaman birazcık ölçek olarak insanı da korkutabiliyor bu tarz yapılar. Ama kesinlikle katılıyorum. Çok pozitif yanları da oldu. Geniş peyzaj alanları açabildik bu sayede. İşte betonlaşmadan kurtulabildik. Yani yüzeylerin betonlaşmasından. Buradan da aslında şu konuya gelebiliriz.
Bunun aslında güzel örnekleri de var bu komünel yaşamın. Şu an biz geçen hafta Viyana'daydım. Orada bir örneği hala günümüzde Genossenschaft modeli olarak çalışan çok güzel bir örneğini gördük. Cepheleri aslında yeşil teraslarla yaparak yüksek bir yapılaşma ve öyle bir çalışıyor ki oradaki Nachbarschaft sistem, yani kendi içinde bir küçük şehir gibi birbirleri arasında insanlar iletişim içinde, sosyal kulüpleri var ilk katta. En yukarı katta havuzları var. İlginç yanı da o aslında. Yani o eski yapılan bir proje olmasına rağmen ve o dönem eleştirilmesine rağmen günümüzde hala çalıştığını görüyoruz ve bu da aslında bize şunu anlatıyor. Her şeye biraz kritik bakmak lazım şu anlamda. İşte o eski kötüydü, onu atalım, hep yeni yeni yapalım demekten ziyade eskinin çalışan yanlarını alıp günümüze adapte etmemiz gerekiyor. Şu an kentsel tasarım dinamiklerinde 4-5 katlı bloklar, kendi içinde avlusu olan, kendi özel alanları olan, aslında en güzel model olarak da Genossenschaft, yani bir şekilde bir sosyal kooperatif sistemi, kendi sosyal bir strüktürü de olan yaşam modeli aslında günümüzde şu an pratiğin de içinde ve iyi çalışıyor. Buradan da şu konuya gelmek istiyorum. Çok güzel bir konuya parmak bastınız. Günümüze gelecek olursak, şimdi birazcık bu işin birazcık geçmişinden konuştuk. Tekrar geçmişe de döneriz. Günümüzdeki en büyük sorun bir global bir klima krizi. Yani bir küresel ısınma var. Bu bir gerçek. Doğal kaynakların kullanılması vesaire. Bu konuda insanlar küresel ısınmadan dolayı yaşamlarını kaybediyorlar. Yazları çok fazla betonlaşmadan dolayı ısı adaları oluşuyor. Küçük mikro klima olarak. Ve bu ısıdan dolayı Almanya'da geçen yıl mesela 400, yanlış duymadıysam, yanlış bilmiyorsam 400 kişi hayatını kaybetti. Bunların çoğunluğu kadın, yaşlı kadınlar.
Yaşlı.
Bunun nedeni bu kentsel tasarımda ve peyzaj mimarlığının aslında önem verilmemiş olması ve çok fazla betonlaşmış olmamız. Benim çalıştığım şu anki en büyük yani konu bu. Mümkün olduğunca yeşillendirmemiz gerektiği bu alanların, çünkü bunlar küresel ısınmayla beraber çok ciddi kentlerde olumsuz koşullar oluşturmaya başladı. Sel felaketleri belki duymuşsunuz, Bad Ahrweiler, orada da bir felaket yaşandı. Sel felaketi. Dolayısıyla en büyük günümüzün bizim yani mesleki olarak en büyük uğraştığımız konu bu.
Bu dikey yerleşme dolayısıyla aslında buna bir çözüm olarak da fena bir çözüm değil. Çünkü o sayede yüzey alanını minimize ediyoruz betonlaştırdığımız.
Hı. Mesela orada.
Bu sayede peyzaj alanlarımız ve yeşil alanlarımız kentlerde en büyük oluyor. Bu grafikte gördüğünüz gibi artık kentin içine doğanın girmesi gerektiği, eski kentsel endüstri öncesine baktığımız zaman İngiltere'de çok kötü bir ortam vardı. Bir endüstri kenti vardı. Hava koşulları çok kötüydü. İnsanlar bu yüzden ölüyordu. İşçilerin çalıştığı koşullar çok kötüydü. Dolayısıyla şimdi günümüzde artık peyzajın kentin içine girmesi gerektiğine yönelik çalışmalar yapıyoruz. Bu mesleğin de çok biraz geriye döneceğim. İlk aslında resmi olarak Amerika'daki peyzaj mimarı Frederick Law Olmsted diye birisi, Central Park'ın tasarımcısı.
Hı.
O da ilginç bir örnek çünkü Manhattan çok betonlaşmış bir şehir ve tam ortasında böyle bir park var.
Acayip güzel bir park ama.
Evet, kentin de aslında ihtiyacı olan bir park. Örnek verecek olursak Kassel'de mesela bizim çok yeşil alanımız var. Kassel kent olarak çok güzel bir kent. Birçok park alanı var ve bunun hepimiz aslında biliyoruz ki bizim insan hayatına, kalitesine, yaşam kalitesine çok büyük katkısı oluyor yeşil alanların. Dinlenmemiz için, bizim rekreasyonumuz için, sağlığımız için.
Kötü örnek dediğin?
Yani kötü örnek verelim. Örneğin İstanbul'un belli başlı semtleri.
Ha.
Annemin yaşadığı Esenler semtinde bir tane ağaç var. Tek bir ağaç. O da annemin evinin önünde.
Sen oturun.
Kassel'deki insan başına düşen yeşillik alanı biliyorsunuz 26 metrekare.
Evet, yüksek.
İnsan başına düşen yeşil alan.
Almanya'nın Kassel en yüksek ikinci diye biliyorum. Yeşil alan kişi başına düşen.
Birinci kim? Bisikletle burada başlasak, elektro arabalarla, elektroyu ben doğru bulmuyorum, o doğru. Başka daha iyi şeyler vardır. Ama başlasak ve genişlese bu her tarafta olmaz mı diyorsun?
Ya iklim sorunu da bir sistem sorunudur. Çünkü karar kim alıyor?
Yani karar
Tabii.
Yani kar odaklı bir siyaset mi, insan ve doğa odaklı bir siyaset mi dediğimizde ortaya kar odaklı siyaset çıkıyor.
vericiler
Yani mesela biz şeyi savunuyoruz, silah tekellerinin konversiyonunu savunuyoruz. Yani silah üretimi yerine sivil üretime dönülmesi. Bu da ancak barış politikasıyla olur. Yani uzun vadede evet, gene de gelişmiş toplumlarda yani veya gelişmiş sanayi ülkelerinde bu bazı şeyleri yapabilmek olanaklı çünkü elde belli zenginlikler var. Ama bir yerden başlanması gerekiyor.
okullardan başlamalı bunun eğitimi.
Bu konuda şöyle söyleyebilirim. Aslında peyzaj mimarlığı bu konuda çok çaba harcıyor ya da uğraşan bir meslek. Şu anlamda Entwässerung ya da bir tema bu drenaj diyebileceğimiz suyun kontrolü şehirlerde.
Aslında betonlaşmadan dolayı buna örnek olarak Ankara'yı verebilirim. Ben doğup büyüdüğüm kent. Ankara 300 bin olarak planlanmış. Jansen'in, Alman bir şehir plancının yaptığı bir planlama. Ancak şehir Cumhuriyet dönemi sonrası bir anda nüfus patlamasına başkent olduğu için maruz kalıyor. Ve bu büyük şehirleşme ve nüfus yanında gecekondulaşma ama şehirleşme baskısıyla beraber şehir artık bu planın da üzerine çıkarak Jansen çünkü diyor ki bu şehrin kaldırabileceği maksimum 300 bin nüfus, öyle planlamış şehri. Dolayısıyla şehir çok hızlı bir şekilde planlaşınca o zaman insanlar tabii hemen bir şekilde hızlıca üretim, yapı üretimine geçiyor. Ve bunu en hızlı ve en ekonomik nasıl yaparızdan dolayı çıkıp hemen işte yol döşeyelim, işte hemen ev döşeyelim falan. Bu peyzajı biraz düşünmüyorlar, peyzaj konusunu ya da peyzaj dediğimiz aslında doğa.
Yeşillik.
Doğa nasıl çalışır? Öncelikle bunu anlamamız lazım. Bütün şeylerin, ırmakların, nehirlerin üstünü kapatıp yol yapıyorlar. Dolayısıyla bu sular nereye gidecek, nasıl akacak? Doğal akımını değiştirip başka bir yol arıyor ve sel.
Başka bir yol arıyor.
Yani bu aslında insanın yaptığı bir hata ve insan kaynaklı bir sorun.
İnsan kaynaklı bir sorun.
Tabii şimdi günümüzde eskiden bu yaptığımız hataları tekrar almaya çalışıyoruz. Bunu Almanya'da da böyle işte Bad Ahrweiler örneğini verdim. Orada bir felaket oldu, köprü yıkıldı. Şu an mesela köprünün yıkılmasından sonra tekrar bir tasarım ve tekrar planlama süreci başladı. Ve bu süreçte nehrin doğal akımı, işte ulaşabileceği en yüksek mesafe, mühendisler bunu hesaplıyor. İşte bir sel baskını durumunda ne kadar su taşma mesafesi yükselebilir. Planlamayı ve şehri tekrar buna göre tekrar planlıyorlar. Ama gelecekte bunun da bir garantisi yok. Çünkü belki o su seviyesi daha da artabilir. Yani öngörülenin de üstünde artabilir. Çünkü bu yağış rejimleri aslında değişiyor günümüzde. Global ısınmadan dolayı normalde bizim beklediğimiz yağış rejimleri 50 yıllık ve 100 yıllık olarak hesaplanır. 100 yılda bir çok fazla,
Yapabiliyor mular o kadar yüzyıl?
tabii yani 100 yıllık bir geçmişi tahmine bakıp 100 yılda bir yağan bir yağış rejimi var ve bu sele neden oluyor.
Aa, tahmine göre.
Yani 100 yılda bir çok fazla yağıyor. 50 yılda bir, 30 yılda bir ve 5 yılda bir bu rejimlere bakılıyor. Yalnız global ısınma faktörü hesaplanmadığı için o 100 yıllık rejimlere bile aslında üstünde bir şey tasarlanması gerekiyor. Öyle baktığınız zaman bu sefer şehri bütün su basıyor. Şehri yani o 100 yılda bir olan yağış rejimine göre planlamak aslında biraz imkansız hale geliyor. Çünkü zaten şehirler ona göre zamanda tasarlanmamış.
Dolayısıyla böyle bir sorunsal var. Mesleki olarak da biz bununla kafayı yoruyoruz işte. Bu tarz konulara kafayı yoruyoruz yani.
Şu anda tartıştığımız konu peyzaj, bu işin teknik boyutu.
Belli sen abi.
Ama esasında göz önünde bulundurulması gereken yani işin politik boyutu.
Pratik mi?
Biz tüketicilerden ne istiyor bu senaryoyu yazanlar? Hiçbir şey yok bu konuda.
Fazla tüketim.
Herkesin altında SUV'ler, senede 4 defa 5 defa tatil uçakla, 15 liralık çikolata için kuyruğa girmeler.
Evet.
20 20 20'den
20.
20 mi oldu şimdi?
aşağı yok.
<laughs>
Tamam mı? İnsana düşen burada bir görev var.
Derine girdi şimdi.
Hmm.
Yemek yiyecek.
Bu tartışılmıyor.
Hı.
Tüketen biziz. Şimdi sen bir fabrika kuruyorsun, bir ürün üretiyorsun. Ben satın almazsam bunu tüketici olarak iflas edersin. Bu kadar basit.
İşte o zaman eğitim nereden başlıyor? Yani okullarda mesela bu konudan hiç şey yapılmıyor. Mesela Avrupa diyoruz da Avrupa'da da çocuklar o kadar tüketici ki, o kadar yani okulların affedersin tuvaletlerine git böyle kağıtlar var ya şey gibi atıyorlar şeylere. Salonlar çöp. Şimdiki gençlik çok daha kötü. Yani o kadar doğaya yani çevreye şey ki yabancı ki ya da o kadar sorumsuz ki
Tamam işte o yüzden
Hı hı.
insan yani bir rahatsız olur ya. Dışarıda mesela biz öyle yetiştirdik. O bizim dönemimiz gençliği öyle. Sokakta bir çöp varsa eğilip onu alırsın.
Hı.
Annelerimiz, babalarımız bunları bize öğretti. Ama şimdiki çocuklara bunu öğretemiyorsun ya da hiç öğrenmek istemiyorlar.
o nedenle
Katılıyorum.
Haklısın.
insanların yeni bir aydınlanmaya ihtiyacı var.
Ya, aynen.
Hı.
Evet.
Yani Orta Çağ'da Rönesans ve Reform dönemleri nasıl olduysa 21. yüzyılda yepyeni bir aydınlanma gerekiyor.
Bu benim.
Başka türlü bu işin içinden çıkmak mümkün değil.
Niye boşalttın bunu annesi?
Bahsettiniz ya, iklim değişikliği yıllardır söylüyor insanlar.
Evet.
Bugünü bağıra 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 söylediler ama kimse bunu ne duydu, ne duymak istedi ya da duyan da yine bizler duyduk, şey duymadı, yönetimler duymadı. Bak bugün geldik bu duruma. Şimdi peyzajı ne kadar etkileyebilir? Bence bu okulda mesela şey var, Türkiye'de bu Rusya'dan alınan örnek de köy enstitüleri var, okul sistemleri. Ne kadar güzeldir. Orada çocuklar müziğinden, sanatından, çevreyi, doğayı, tahtayı tanıyor ve bununla yetişiyor. Mesela bu tip okul sistemlerinin tekrar şey yapılması. Mesela öyle bir okullar köy şeye kuruluyor, bir alana kuruluyor ki oranın içinde çocuklar her şeyi öğreniyor. Bir çocuk yetişirken orada hem sanatla uğraşıyor, hem tahtayla uğraşıyor, toprakla uğraşıyor.
Toprakla uğraşıyor.
Ne bileyim her şeyi öğreniyor ve o kadar güzel örnekler var ki. Mesela bu tip okulların ben onu çok şey yapıyorum. Böyle bu tip okullar.
Ama dünyada bu işlerde dünya gençliğini daha da harekete geçiren bir kız var biliyorsunuz Thunberg.
Hı. Ha şey şu dünya klima evet.
Greta. Greta.
Bunu ne yapacağız? Ne kadar duyarlı ve milyonlarca insanı kendine bağladı.
Değişim istiyorsan önce değişime kendinden başlayacaksın abi. Tüketimde, üretimde, yaşam tarzında, alışverişinde, yemende, içmende, insanlığında neler yapıyorsun?
İnsanlığında.
Bunlar belirleyici. Bu üretilen mal satılmazsa doğayı kurtaracağız biz. Çok basit. Ama onlar üretiyor. Biz tüketmeye devam edersek bu toplantılarda kalır bu böyle. Güzel güzel konuşuruz gibi geliyor bana.
No.
Ama tabii bu senin yahut da senin gibi bu mesleği seçmiş olan insanların yaptıkları işin hafife alınması anlamına gelmiyor. Çok önemli.
Tabii şöyle ki biz de mesela bu konuda kafa yoruyoruz zaten. Kamusal alanları tasarlarken tüketimden uzak alanlar. Bu nedir? Mesela bir örnek verelim. Königsplatz örnek verelim. Şimdi burayı tasarlarken şöyle düşünebiliriz. Birinci seçenek şu olabilir. Her yeri dükkanlara göre tasarlayalım. Onların önünü boş bırakalım. Oraya işte dükkanlar kendi kişisel alanlarını açsınlar ve burada tüketim oluşsun. Dolayısıyla tüketimi açtığınız zaman sadece belli bir kesim oraya gidebilecek bu sefer. Ancak bunun karşılığında bir farklı varyasyon oluşturabilirsiniz ve diyebilirsiniz ki ben bu örnek veriyorum sadece. Königsplatz'ı tüketimden uzak bir tasarımla öne süreceğim ve belediyeyi bu şekilde ikna edeceğim. Katılımcılarla beraber fikrimi güçlendireceğim ve dolayısıyla Königsplatz'ta aslında tüketici toplum değil, bir arada sosyal iletişime geçen alanlar oluşturacağım. Farklı gruplar burada beraber bir araya gelip oturabilecek. Bu da aslında sizin hocam çizdiğiniz o gelecekçi tasarım fikri. Yani işte farklı mesela müzisyenler oraya gelsinler, müzik çalsınlar, gençler bir arada toplansın, farklı sosyal gruplar bir araya gelsin, çocuklar orada oyun alanları bulsun gibi farklı jenerasyonlar ve farklı kullanıcı gruplarını kamusal alanlarda bir araya getirebilecek tasarım önerileri sunmak ve bu fikre, bu perspektife sahip olmamız gerektiği bizim mesleğin alanında dahil olan bir konu.
Çocuklara küçük bir alan şey yapalım.
Also bizim şeyde mahallede şey var, Goethe-Anlage.
Hı hı.
Çocuklar için var. Anne baba geliyor ondan. Gençler gelip orada halılarını atıp
Aşdod
Hı.
piknik yapıyorlar.
parklar.
Aşot biraz karışık.
Evet, bence de.
Evet, geliyor.
Göte daha.
Yaşlılar orada banklarda oturuyor, güneşleniyor hangi yerden geliyorsa. Arkadaki alanda sporcular geliyor, o lastiğe asıyorlar ağaçtan ağaca, onun üstünde yürüyorlar.
<laughs> Hı.
Yani orada her jenerasyonu görebiliyorsun.
Ya.
Çok güzel.
Ama alışveriş yok.
Biz üniversite zamanımızı orada geçirdik hem.
Evet.
Herkes kendi getiriyorsa bir
Aynen.
Evet.
bardak kahvesini ya da piknik kabını. Geçen sefer piknik yaptık orada, Biliyorsun,
Hı Evet.
Hı.
pizzalarımızı gittik orada aldık. 9 kişi mi 10 kişi oturduk bir akşam, güzeldi hava.
<laughs>
Oturduk orada. Gençler de oradaydı, yaşlılar da orada, çocuklar da alanlarında o kumların içinde oynuyordu. Yani öyle bir şey
Evet.
Ya
tüketimden uzak ama şehir merkezinde ve bütün alana açık yani.
Evet.
ben orada her gün en azından 2 saatimi geçiriyordum. En az her gün yani.
Ya, ya,
Şimdi orası da şeye döndü yani biraz da uyuşturucu gençlik oran bayağı orada çoğalmaya başladı.
Hı. Şimdi evet biraz değiştirdi. Çocuk gençler akşam orada
ya.
uyuşturucu.
Akşamları genellikle
Hı.
Biz
bayağı
Ya şimdi
gezerken görürdük.
şey oluyor yani.
orada da
He.
Artış fazlaydı.
akşamlar öyle gelince Alkoholverbot.
Ya.
Yani orada bir işte bir hı.
Ondan sonra çocuklar hem de kaçıyordu, korkuyordu mesela. He.
Her türlü kullanıcı aslında orada alan bulmak zorunda.
Aynen. Genau.
Biz mesela Viyana'da Bahnhof tasarlanmış. Oraya her ağacın altına böyle yuvarlak bir oturma elemanı düşünmüşler.
Hı.
Ve o kadar fazla imkan sunmuşlar ki oturma alanı olarak. Yani amaç şey kesinlikle farklı kullanıcı gruplarını bir araya getirmek. Çünkü bu bir sosyal iletişim sağlıyor.
Bence de.
Aynen. Hı hı.
Bence de.
Dolayısıyla sosyal strüktürde belirli sebeplerden dolayı altta kalanların üste çıkarılması için onların izole değil aslında bir arada iletişim içinde olması gerekiyor. Yani Amerika'da da bunu yapıldı mesela gentrification işte şehrin dışarına atılmak, hep böyle bir mahalleleşme, işte Çin mahallesi, Türk
Ya işte sorun o. Kentsel dönüşüm.
Getolaşma.
mahallesi, Türk mahallesi yani farklı sosyal grupların bir araya getirilmesi bu toplumda ayrımcılığa sebep oluyor.
Hı hı. İtalyan.
Toplumun bir araya gelmesinin aslında tam tersine bir hareket oluyor. Dolayısıyla aslında sadece sosyal anlamda değil farklı ırklardan, farklı cinsiyetlerden yani her türlü kullanıcı grubunun bir araya getirmesi en büyük hedef. E, e, Bu da işte bu sosyal boyutu, bu mesleğin ya da bu alanın sosyal boyutunu ortaya koyuyor.